Manisa Büyükşehir Belediyesi Kula'nın Yeniköy Mahallesi'nin bağlılarıyla Çarıkballı Mahallesi'nin bağlıları arasında bağlantıyı sağlayan yaklaşık üç kilometrelik yolda sati kaplama çalışması gerçekleştirdi. Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Özsozlu, Yol Yapım ve Onarım Dairesi Başkanı Kurtuluş Kuruçay, Manisa Büyükşehir Belediyesi Kula Muhtarlık İşleri Şube Müdürü Faik Şentürk'le birlikte mevcut yolda incelemelerde bulundu. Ulaşımda konfor ve güveni sağlayan bu çalışma mahalle muhtarlarından da tam not aldı. Mahalle muhtarları yapılan yol çalışmasının kendileri için önemini dile getirerek memnuniyetlerini paylaştılar.
Cengiz Başkan'ın başta olmak üzere tüm emeği geçen herkese, yani kaç senedir, yıllardır tozun çamurun içinde duruyorduk. Şimdi Allah razı olsun, bakın görüyorsunuz yani, Allah razı olsun tüm emeği geçen arkadaşlarımızdan hepsinden. Allah binlerce Allah razı olsun. Eli öpücü, eli öpülesice başkanımız var yani Cengiz Başkanımız.
Taşıma eğitimimiz var. Köyümüz kalabalık. dört yüz elli hane. Kullanan sayılı bir köylü. Sürekli o yapılan asfaltı kullanıyoruz. Allah razı olsun. Yani köyümüz kalabalık. Sürekli yolu kullanıyoruz. Yani teşekkür ederiz. Allah razı olsun.